Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam. Yaz geldi değil mi?
Geldi geldi, evet.
Ne güzel bir hava var ya.
Kemiklerimiz ısınmaya başladı.
Harbiden ha. Güneş ne kadar güzel değil mi? D vitamini değil mi?
Evet. Evet abi.
Bol bol D vitamini. Neredeyiz bugün? Bakırlı'dayız.
Bakırlı.
Bakırlı hemen Gönen'in dibinde. Yani hemen TOKİ evlerini geçince Bakırlı 3 kilometre var yok. Değil mi?
Evet, evet.
3 kilometre var yok. Gönen'e, şehir merkezine. Burada çok güzel bir tarla var. 6400 metrekare. 6400 metrekare kadastrol yoluna cepheli çok güzel, düzgün bir tarlamız var. Yerimiz burası. Bakın sınırımız daha karşıya kadar gidiyor. Kenarlarından da kanalet var. Yani su sorunumuz yok. Burada sulama sistemi var. Hemen tarlamızın sınırlarından sulama sistemi, kanalet geçiyor. Yani burayı meyve bahçesi yapın, <clears throat> sebze bahçesi yapın, bostan yapın. Suyla ilgili ne aklınıza geliyorsa yapın. Su sorununuz hiç yok. Evet, suyunuz var. Soruyorsunuz ya, sulu tarla istiyorum, su olsun diyorsunuz. Suyunuz var. Kadastrol yolunuz var. Köye çok yakın. Köye çok yakın konumda. Böyle gösterelim köyü. Bakın. Caminin minaresi. Bakın en fazla 400-500 metre, 400-500 metre köye mesafesi var. Yol yaz kış gelinebilecek durumda. Malzeme atılmış bir yol. Bakın burada da aynı şekilde sulama sistemi ve elektrik soruyorsunuz. Elektrik de var. Bakın trafo burada. Gösterelim. Bakın buradan trafodan elektriğinizi alabilirsiniz. Trafo dibinizde. Hemen burada birisi böyle bir kulübe yapmış. Bakın yine meyve bahçesi yapmış. Karşıda yine meyve bahçeleri var. İleride seralar var. Bakın çok büyük bir sera yapılmış sırayla.
Seralar var. Buraya sera da yapabilirsiniz. 6400 metrekare Gönen, Balıkesir Gönen Bakırlı mahallesindeki bu güzel tarla satılacak. Biraz da şöyle geniş bir de cephesi var. Öyle dar bir cephe de değil. Hemen hemen kare gibi. Kareye yakın bir şekli var. Böyle. Bakın burada sulama sistemi. Tarlamızı şöyle gösterelim. Bakın ne kadar güzel dümdüz bir tarla. Buğday arpa ekiyorlar buraya. Aşağı kısımlarda çeltikler var ama burası buğday. Yan tarafta yine buğday arpa. Burası zaten mera. Mera'nın dibinde. Evet, meraya bitişik 64 dönümdü değil mi?
64 dönüm.
Hemen 64 dönüm meraya bitişik 6400 metre. Bu da bir avantaj. Mera'nın kenarında. Evet. Mera'nın kenarında ve üst tarafta, bu sağ tarafta hemen iki parsel yukarısı da mera. Evet. O yönden çok güzel. Mera'ya bitişik 6400 metrekare suyu olan, yolu olan, elektriği olan, yok yok ve şehir merkezinin dibinde. Üçü bir arada, değil mi? Üçü bir arada.
Evet, üçü bir arada.
<laughs>
Şehir de buradan gözüküyor yani buradan.
Yani
Gönen, şu an biraz sis var ama Gönen gözüküyor.
Evet, sis var havada. Çok da güzel bir hava. Burayı alan yaşar, değil mi?
Yaşar.
Yaşar burayı, güzel bir yatırım yapar. İleriye dönük hem güzel bir yatırım hem de hayallerindeki istediği meyve bahçesini, bostanını, serasını yapar. Suyunuz, elektriğiniz, yolunuz, her şeyiniz var. Var da var. Evet, para, insanın fazla parası olsa da alsa, böyle yerleri biriktirse, bir şeyler yapsa, değil mi?
Evet, evet, çok güzel. Yani getirisi de olur böyle meyve bahçesi olunca.
Ekonomiye katkı olur. Yani bu sera da yapılabilir burada veya bostan da, yazlık kışlık bostan da yapılabilir. Bayağı da bir mahsul çıkar. Toprağı verimli, bu bölgenin toprağı verimli. Evet, burası nasip olursa bizim tarafımızdan satılacak. Satılır mı burası? Satılır ya.
Satılır abi.
Değil mi?
Bence hemen satılır. Çünkü ana yola yakın, köye yakın, şehir merkezine yakın.
Satılır.
Kendi kadastro yolu da sağlam.
Evet, elektrik var.
Elektrik var, su var.
Su var.
Bir doğalgazımız yok.
<laughs> Doğalgaz da gelir belki yakında. <laughs> Doğalgaz olsa zaten acayip olur değil mi? Değişik bir tarla satışı olur.
Yani
<laughs> Evet, değerli dostlar, bugünlük bu kadar diyorum. Çok söze gerek yok, ne desek ne, yani kelimeler yetmiyor. Her şey var yani, yok yok. Burası bir imar yok işte tabii. Tarla, buralar tarım alanları, buralarda imar olmaz ama tarla değeri çok yüksek. Yani sürekli yükselir ve her zaman Satılabilir. Her zaman para yapar. Hani bazı araba modelleri vardır değil mi?
Evet.
Hani kafa modellerdir. Ne zaman koysan herkes o arabayı <laughs> arar. Veya bazı şeyler vardır. Hep öyledir. Burası da öyle bir tarla. Evet, bugünlük bu kadar.
Bilmediğim gözlerine, görmediğim tenine, o güzel sözlerine seni bekliyor umutlarım. Sonbaharda başlayan hayaller, kışın yanan ateşler gibi ısınır. Baharda filizlenen tomurcuklar, seni bekliyor umutlarım. Haydi gel yaz güneşi, filizlenen hayallerimi sevince bırak. Sessiz sedasız bekleyen gönlüme ışık ol. Hala seni bekliyor umutlarım. Hayallerim seninle başlasın, gözlerim seninle ışıldasın, hayatım seninle güzelleşsin. Haydi hala ne duruyorsun? Seni bekliyor umutlarım.